Yani şimdi artık e, Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra bugüne kadar olan bütün olaylar bir parantezin içinde. Yani araya iki girdi, İkinci Dünya Savaşı. NATO kuruldu, B M kuruldu, Soğuk Savaş yaşandı, Soğuk Savaş sonrası kaotik ortam yaşandı. Bakın hala Birinci Dünya Savaşı'nın etkileri devam ediyor. Bugün Avrupa Birliği kendini koruyamıyor. Ne ekonomik olarak koruyor, iktisadi olarak hocam da ifade ettiler. Ne güvenlik, normal askeri güvenlik olarak koruyabiliyor, ne göçlerden mürekkep sosyal yapıyı kırmayla ilgili tedbirler alsa bile başaramıyor. Ha demek ki Türkiye, dediniz ya az önce, arada kalmış tereddüt. Türkiye'nin böyle bir tereddütü yok. Türkiye şunu biliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan ortam, galip ve yenilmiş devletler arasındaki ilişki modeli devam ediyor. Galip devletlerle yenilmiş devletler arasındaki model ortadan kalkmadıkça hiçbir ülke dünyada tam yerine oturtturamaz. Bu nasıl olacak? Yeni bir üçüncü kırılma yaşandıktan sonra belki olabilir. Bu olsun istemiyoruz ama kaçınılmaz gibi gözüküyor bu iş. O yüzden Avrupa Birliği, bakın hep şunu söylerler. Amerika NATO'dan kurtulmak istiyor. Bence Avrupa Birliği NATO'dan kurtulmak istiyor. O yüzden Avrupa Birliği tek başına bir güvenlik mimarisi oluşturmaya çalışıyor. Bu üç kadın dediniz ya, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, hı hı. İtalya Başbakanı <clears throat> filan ya da işte Le Pen, popülist lider Fransa'nın. Şimdi bu üç kadınla olacak iş değil zaten de ekonomist altmış bu başta daha farklı paradigmalar gerekiyor. Bunun başını Fransa çekiyor. Yani Fransız e, politika yapım süreçlerinde takip eden kişiler, yani etkin Macron ve diğerleri diyelim, bu ekip yeni bir Avrupa yaratmaya, yeni bir Avrupa güvenlik mimarisi oluşturmaya, belki bir iktisadi model ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken de NATO gibi bir yükten de kurtulmak için gayret gösteriyorlar. Tersi şu söyleniyordu bugüne kadar, hatırlayın. O yüzden Atlantik ötesi, yani NATO artı bir, NATO artı bir dediğimiz artı bir Amerika, daha doğrusu NATO Amerika artı bir Avrupa Birliği. Bu yapı yeniden belki gözden geçirilecek, kurulmaya çalışılacak. Türkiye bunun neresinde duracak? Artı birin yanında mı, NATO'nun içinde mi duracak? Belki bir karar sorunu varsa burada var bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.